Gelelim gündeme, siyasetle başlayalım. Dün 9 saate aşkın bir toplantı vardı. Ankara'da Gelecek Partisi'nin genel merkezinde ev sahipliğini Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yaptığı altılı masa toplantısından söz ediyoruz. Altılı masa bugüne kadarki en uzun toplantılarından birini gerçekleştirdi ve herkesin gözleri Altılı Masa'nın üzerindeydi. Tabii ki en çok merak edilen şey, ya bu insanlar ne zaman başkan adayını konuşmaya başlayacaktı? Öyle ya, İktidar Partisi'nin muhalefete yönelik olarak öyle bir sıkıştırması söz konusu. Ama sadece iktidar partisinin değil, artık kamuoyunun da en çok merak ettiği konulardan biri. Madem bir aday çıkartmaktan söz ediyorsunuz ve Recep Tayyip Erdoğan rejimini devirmek ya da o rejimi sonlandırmak yerine daha demokratik bir parlamenter sistem getirmek ya da güçlendirilmiş bir parlamenter sistem getirmek üzere önemli çalışmalar yapıyorsunuz. Ama bu çalışmaların hayata geçirilmesi için bu tarafın, yani Millet İttifakı ya da Altılı Masa denilen tarafın bir adayının da artık belirlenmesi, ortaya sunulması lazım. Evet, seçim tarihinin açıklanması bekleniyor olabilir ama aradan bunca zaman geçmişken, yani bir yılı neredeyse bulan bir zaman geçmişken artık Altılı Masa'nın da evet adayımız şu diye ortaya çıkmasının zamanı geldi, belki de geçiyor diyenler artık çoğunlukta. Dün bütün başka sorularla birlikte bu sorunun da cevabı merakla bekleniyordu. Kısmi bir cevap çıkmış gibi görülüyor Altılı Masa tarafından yayınlanan bir ortak bildiride ama tam olarak da aydınlanmış değil. Ne çıktı? Akşam saatlerinde o toplantının sona ermesinden sonra bir ortak metin yayınlandı. Ortak metnin bir ya da 1,5 sayfalık bölümü aşağı yukarı işte bugüne kadar yapılan çalışmaları, siyasi iradeyi, birlikteliği, inancı, kararlılığı vesaire simgeleyen bir takım satırlar içeriyor. Orada deniliyor ki güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metni, temel ilkeler ve hedefler, seçim güvenliği, kurumsal reform ve güçlendirilmiş parlamenter sistem, anayasa değişikliği önerisi metinleri siyasi tarihimizde 6 siyasi partinin ortak bir zemin inşası için ortaya koyduğu ve demokratik olgunluk seviyemizi gösteren birer başarı örneği olmuşlardır deniliyor. Yani bugüne kadar şunları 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 yaptık diye bir başarı öyküsü anlatılıyor. Ama esas olarak 30 Ocak tarihi adres gösteriliyor. Yani bugün 6'sı ayın 24 gün sonrasına bir randevu veriliyor. 24 gün sonra ne olacak? Geçiş süreci yol haritasını ve ortak politikalar metnini 30 Ocak'ta yapacağımız ortak bir basın toplantısıyla kamuoyunun bilgilerini sunacağız denmiş. Bu nedir? İşte hükümet programı filan diye kabaca anlatmaya çalıştıkları bir metin. Bunun da 30 Ocak'ta yapacakları bir ortak toplantıyla kamuoyuyla paylaşılacağı anlatılıyor. Bir de onun Ana hatları da sıralanmış bu metinde. Aday meselesiyle ilgili olarak ilk kez, yani dün yanlış hatırlamıyorsam 10. toplantıyı yaptı 6. masa. 10 toplantıdır ağza alınmayan ve her sorulduğunda, yani toplantı dışında siyasi ortamlarda ya da işte röportajlarda, basın toplantılarında her defasında sorulduğunda altılı masa bunu oturup bir gün konuşacak. Henüz gündemimize hiç gelmedi denilmesine rağmen dün ilk kez şu ifade kullanılmış. Genel başkanlar arasında ortak Cumhurbaşkanı adayının tespiti ile ilgili istişarelerin başlatılmasına karar verdik denilmiş. Ortak bir adayın, ortak bir cumhurbaşkanı adayının tespiti ile ilgili istişarelerin başlatılmasına karar verdik ifadesi. Başlatılmasına karar verdik derken dünkü toplantıda, dünkü oturumda bu başladı mı? Yoksa bundan sonraki toplantılarda başlayacak mı? O pek net değil. Ama en azından ki toplantının öncesinde altılı masayı oluşturan sayın liderlerden Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun o yönde bir beyanı vardı. Hatırlayalım. Karamollaoğlu demişti ki artık burada konuşmanın zamanı geldiğine inanıyorum demişti. Muhtemeldir ki, yani toplantı öncesi bu lafı sarf ettiğine göre Temel Bey, muhtemeldir ki dün masada en azından artık bunu da konuşmaya başlayalım şeklinde bir beyanda bulunmuştur. Ama diğer 5 sayın liderden nasıl bir cevap almıştır onu bilmiyoruz. Ama dünkü sonuç bildirgesinde ya da basına açıklanan ortak metinde genel başkanlar arasında ortak cumhurbaşkanı adayının tespitiyle ilgili istişarelerin başlatılmasına karar verdik ifadesi en azından bunun belki de dün masada ve bugünden itibaren de siyasi parti liderleri ya da liderlikleri seviyesinde de konuşulacağı anlamına geliyor. O açıdan önemli bir sinyal olarak dünkü ortak metinde bu aday meselesinin ilk kez zikredilmesi de tabii not alındı. Seçim tarihi meselesi de tabii çok önemli bir tartışma konusu. Niye önemli bir tartışma konusu? Çünkü seçim tarihiyle ilgili olarak geçen yıldan beri altılı masayı oluşturan liderler bir an önce bu tarihin belirlenmesi ve erken bir tarih belirlenmesi çağrısında bulunuyorlardı. Ama hükümetin de bu anlamda şöyle bir zorluğu var. Niye? Nedir o zorluk? Çünkü yeni bir seçim yasası hazırlandı. O yeni seçim yasasının özellikle muhalefet partilerinin işini zorlaştıracak ama iktidarda koalisyon ortağı partilerin işini daha kolaylaştıracak bir şekilde tasarlanması söz konusu. Özelde de Milliyetçi Hareket Partisi'nden söz ediyoruz. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin %10'un çok üzerinde, %10'un biraz üzerinde bir oy oranı varken son yoklamalara göre geçen 1-2 yıllık süre içinde bunun düştüğü saptandıktan sonra da O baraj %7'ye indirildi. Nitekim son dönemde yapılan araştırmalarda da, kamuoyu yoklamalarında da Milliyetçi Hareket Partisi'nin böyle %7 civarında, biraz altı biraz üstünde dolaştığı anlaşılıyor. Dolayısıyla biraz da hani böyle bir kişiye özel demeyelim de partiye özel bir tasarım söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu seçim yasası ve tabii muhalefetin de işini zorlaştırmak amacıyla işte ittifaklar yapılmasını, karşılıklı bilmem istişarelerle listeler hazırlanmasını, bir de tabii en önemlisi de bu seçim kurullarında en kıdemli adayın ya da en kıdemli aday demeyeyim de en kıdemli üyenin, en kıdemli yargıcın başkan olması ilkesinden uzaklaşıldı. Kura yoluyla belirlenmesi gibi bir sisteme geçildi. O da yine iktidarın işini kolaylaştıracak çünkü atanmış yargıçlar olduğu için bunlar işte belki de itiraz sürecini iktidar lehine etkileyebilecek bir tasarımdan söz ediyoruz. Dolayısıyla yeni seçim yasasının uygulanmasını iktidar mutlaka istiyor. O konudaki zaman sınırı da ne? 6 Nisan 2023. Yani 6 Nisan 2023'ten sonra yapılması planlanıyor seçimin. Ama muhalefet de diyor ki 6 Nisan 2023'ten sonra herhangi bir erken seçim tarihini biz kabul etmeyiz. Hani istiyorsanız 6 Nisan'ın öncesinde de olabilir. O zaman da yeni seçim yasası uygulanmaz. Ama 6 Nisan sonrasında zamanında, yani 18 Haziran'dan önce yapılacak bir erken seçime biz yokuz diyorlar. Biz yokuz derken neyi kastediyorlar? Şunu kastediyorlar. Eğer bizden, yani muhalefet partilerinin de katılımıyla parlamentoda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 6 Nisan'da 18 Haziran arasında erken bir seçim tarihi saptanmak üzere parlamentoyu fesih kararı ya da parlamentoyu tatile çıkarma kararı isteniyorsa biz yokuz diye bir çağrı yapıyorlar. Şöyle vurgulamışlar. Diyor ki geçen sene bir siyasi mühendislik çabası olarak devreye sokulan seçim sistemiyle yapılacak hiçbir erken seçime destek vermeyeceğiz. Yani biz erken bir seçim istiyoruz bir yıldır, yapmıyorsunuz. Şimdi tam kapıya gelmişiz, arada kalmış 2 ay, 3 ay, 3,5 ay her neyse erken seçim yapacağız diye 6 Nisan'dan sonraki bir tarihi kabul etmeyiz. Gelin istiyorsanız 6 Nisan'dan önce bir erken seçim yapalım. O zaman da o sizin çıkardığınız, zorla çıkardığınız yasada uygulanmasın diyorlar. 6 Nisan'dan sonra bir erken tarihe biz yokuz diyor altılı masa. Diyor ki 2018 seçimlerinde geçerli olan sistemle gerçekleşecek. Yani 6 Nisan'dan önce yapılacak bir erken seçime destek vermeye hazırız deniliyor. Dünkü ortak bildiride ilginç bir vurgu da Ekrem İmamoğlu olayıyla ilgili yapıldı. Ekrem İmamoğlu'na yapılan haksızlık 14 Aralık'taki yargı darbesi ve ondan sonra açılan işte terör bahaneli soruşturmalarla adeta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çökme operasyonunun bir bir adım adım hayata geçirilmesine karşı da altılı masayı oluşturan liderler ikinci kez ortak tavır alıyorlar. İkinci kez diyorum, birincisini Saraçhane'ye giderek orada belediyenin önündeki o hemen alelacele örgütlenmiş görkemli bir kitlesel gösteride de Altılı Masa'nın genel başkanları, bir de Saadet Partisi'nin genel başkan yardımcısı da orada bulunmuştu. İkinci kez bu konuda bir vurgu ve bu kez Altılı Masa'nın bir ortak bildirgesinde yapıldı. Deniliyor ki Ekrem İmamoğlu hakkında verilen ve siyaset yasağını da içeren ceza hükmü yargının siyasallaşmasının son çarpıcı örneği olmuştur. Yargının siyasallaşması karşısındaki tutumumuzu Saraçhane'de sergilediğimiz dayanışmayla bir kez daha göstermiş olduk. Bu dayanışmayı kararlılıkla sürdüreceğiz ifadesi de kullanılmış. Altılı Masa'nın gündemindeki önemli konulardan biri de bu anayasa değişikliğiyle ilgili nasıl tavır alınacağı konusu. Hatırlayın, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelin yeni bir yasal düzenleme yapalım, kamuda bu başörtüsü ya da kılık kıyafet meselesini artık hani hayatın gerçeklerine göre yeni hükümlere bağlayalım diye bir çıkış yapmıştı. Eleştirilmişti. Bu çıkışı kendi başına yaptığı, yani partisinde bile gereken istişareleri gerçekleştirmediği eleştirileri yapılmıştı. Nereden çıktı şimdi bu başörtüsü düzenlemesi denmişti ve onun hemen akabinde İktidar, yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iktidar derken artık hani Recep Tayyip Erdoğan'ı kastediyoruz. Öyle mi? Ben de alırım bu pası, gole çeviririm şeklinde bir tavırla bunu yasal değişiklikle değil, anayasal değişiklik şeklinde yapalım. Biz bir anayasa değişikliği hazırlıyoruz demişti. Uzun süren bir çalışma sonucunda bir anayasa değişikliği çıktı. O değişiklikte iki madde var. Biri başörtüsü ya da işte kılık kıyafetle ilgili düzenlemeler, ama ikinci ve sürpriz bir unsur da aile yapısına ilişkin anayasaya yeni bir unsur konulması. O da nedir? Aile sadece kadın ve erkeğin evliliğiyle oluşur. Onun dışındaki cinsel yönelimler kabul edilemez, makbul olmayan ve yasa dışı yönelimler sayılır ya da işte cinsel tercihler, yönelimler sayılır şeklinde özel yaşama, insanların kişisel tercihlerine anayasa, hukuk, insan hakları dışı bir müdahaleyi içeren bir madde getirmişlerdi. Şimdi bunun tabii anayasa değişikliğinin parlamentoda görüşülüp oylama yapılması lazım. O oylamada eğer 360'ın üzerinde bir sonuçla çıkarsa bu oylamada kabul kararı, yani 400 oya ulaşamazsa Bu tabii kadük olacak bir değişiklik ya da 400'ü bulması için de işte referanduma, 400'ü bulması için diyorum, kabul edilebilmesi için referanduma götürülecek. 400'ü bulursa parlamentodan o şekilde çıkmış olacak. Ama yine bir opsiyon daha var. Cumhurbaşkanı 400'e rağmen yine referanduma götürebilir. Referandum niye önemli? Eğer bu değişiklik referanduma giderse yapılacak seçimde, zamanında ya da erken yapılacak seçimde 3 sandık ortaya konulması söz konusu. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelikleri seçimi, parlamento seçimi, 2 Cumhurbaşkanı seçimi, 3 anayasa değişikliği ile ilgili referandum. Böylelikle o seçimin muhtevası da biraz bulanmış olacak. Yani memleketin bütün önemli meseleleri bir yana bırakılıp belki seçimde din temelli, ahlak temelli, LGBTİ mevzulu, başörtüsü, sarık, cübbe, çarşaf, neyse laiklik, böylesine bir tartışmaya boğulacağız. Oysa ki Türkiye'de yapılacak seçimin tek ve önemli bir maddesi olması lazım. Bu ucube rejimin değişmesi ve tabii ona bağlı olarak da Türkiye'nin ağır devasa sorunlarından bir an önce kurtulması meselesi. İşte muhalefet bir anlamda da ondan çekiniyor. Yani 3 sandık gelir mi? Çekindiği için de altılı masadaki bazı partiler, özellikle de İYİ Parti, gelin bunu biz parlamentoda kabul edelim, dolayısıyla referanduma gitmesin görüşünde. Ama bu içeriğiyle kabul edilmesi de herhalde söz konusu değil. Cumhuriyet Halk Partisi de buna muhalefet ediyor. Ve o dünkü bildiriye şöyle yansımış. Diyor ki 12 Eylül'ün darbeci ve 28 Şubat'ın vesayetçi zihniyetinin eseri olan ve milyonlarca kadının hayatını karartan bu çağ dışı yasağın bir daha gündeme gelmesini engelleyecek hukuki bir teminatın sağlanması konusunda tam bir mutabakata sahibiz. Burada tabii yuvarlak ve genel bir ifade kullanılmış. Şimdi başörtüsü meselesi, baş örtülür, örtülmez, İslam, laiklik vesaire, kamusal alan, bu tartışmalar acaba anayasayla böylesine şekli bir mevzu anayasayla düzenlenebilir mi? Aklı başında bütün hukukçular bunun anayasayla değil, bunun yasalarla ya da yönetmeliklerle, genelgelerle düzenlenebileceğini işaret ediyor. Ama iktidar diyor ki, Recep Tayyip Erdoğan'ın o anlamda bir lafı var. Diyor ki bunu yasayla ya da yönetmelikle, genelgeyle düzenlediğimiz zaman yarın öbür gün birileri gelir, bunu bir çırpıda bir kararnameyle, bir gece resmi gazete kararıyla değiştirir, tekrardan geriye döneriz. Gelin bunu sağlama alalım, anayasaya bağlayalım diyor. Ama hukukun mantığıyla ya da hukuksal ilke çerçevesinde bunun anayasayla düzenlenmesi yanlış bir konu. Bu konuda eski Yargıtay Başkanı Profesör Sami Selçuk'un çok değerli yazıları, çok değerli referans sayılabilecek görüşleri var. Onlara başvurmanızı ya da onları incelemenizi tavsiye ederim. Diyor ki Altılı Masa, ancak inanç, insan hakları ve inanç özgürlüğü ile ilgili bir konuyu ve başörtüsü gibi bir sembolü gollük pas olarak gören zihniyete de esasdan karşıyız. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Altılı Masa'da bu konuda bir görüş ayrılığı var ve bu da açıkça burada beyan edilmese de bu görüş ayrılığı böylesine bulanık bir ifadeyle şimdilik savuşturulmuş gibi gözüküyor. Ama netice itibariyle eğer bu meclisin gündemine gelirse öyle anlaşılıyor ki altılı masayı oluşturan partilerin farklı farklı görüşlere sahip olduğu gerçeği var. Bu gerçek oylamaya nasıl yansır? 360 bulunur, bu referanduma gider mi? 400 oyu tamamlarlar, referandumdan iktidar vazgeçer mi? Ya da buna rağmen Recep Tayyip Erdoğan götürelim bunu 400 çıkmasına rağmen, o yetkisi var çünkü, referanduma der mi? Orası biraz bulanık ama hani belki de birileri ya keşke bu mevzuyu açmasaydık diyor olabilirler. Böylesine önemli bir çıkmaz da söz konusu. Ve ilginç bir konu başlığı daha, yani başka bir sürü konular var ekonomiyle ilgili, zamlarla ilgili, TÜİK, enflasyon vesaire bunlarla ilgili ama Sinan Ateş cinayeti de, yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesiyle ilgili olarak da hükümetin, yani AKP-MHP koalisyonunun ilginç ve anlamlı sessizliğine de bir vurgu yapılmış. Deniliyor ki Altılı Masa'nın dün akşamki bildirisinde, toplantımızda ayrıca geçtiğimiz hafta içinde Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'in Ankara'da güpegündüz sokak ortasında katledilmesiyle daha da aşikar bir şekilde ortaya çıkan kamu düzenindeki bozulma konusunu da kapsamlı bir şekilde ele aldık. Her şeyden önce Sinan Ateş'in ailesine ve sevenlerine taziyelerimizi sunuyoruz. Bu vahşeti daha da vahim kılan husus ise cinayet sonrasında Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı ve MHP Genel Başkanı olmak üzere ilgili yetkililerin derin bir sessizlik içine girmeleridir. Daha önce siyasilere, akademisyenlere ve gazetecilere yönelik saldırıların faillerinin hiçbir ceza almadan serbest kalmalarının da verdiği cüretle kendileri gibi düşünmeyen herkese saldıran çetelerin elini kolunu sallayarak gezdiği mafyatik yapıların karşılıklı infazlar gerçekleştirdiği bir ülke diye bu konuda net bir şekilde kınanıyor ve sonuçta da kimsenin Cumhuriyetimizin 100. yılını yolsuzluklarla, yasaklarla, baskılarla ve yoksullukla karartmasına izin vermeyeceğiz diyor. Özetlersek Altılı Masa dün ilk kez Cumhurbaşkanı adayı meselesini tartışmaya karar verdiğini açıklıyor.
Erken seçimle ilgili olarak 6 Nisan öncesinde yaparsanız varız ama 6 Nisan'a yakın bir tarih, 6 Nisan'dan sonra 6 Nisan'a yakın bir tarihteki erken seçime biz yokuz deniliyor. Şimdi bu seçimle ilgili olarak geçen gün de burada ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Anayasanın 116. maddesi parlamentonun nasıl seçim kararı alabileceğine ilişkin bir düzenleme içeriyor. Diyor ki anayasanın 116. maddesi parlamento kendisini feshedebilir ve erken seçim kararı alabilir bir opsiyon olarak. Bu durumda Cumhurbaşkanı üçüncü kez aday olabilir ya da yeniden adaylığını koyabilir deniliyor. Ama aynı 116. madde Cumhurbaşkanı'nın parlamentoyu feshedip ülkeyi seçimlere, genel seçime götürme yetkisini kullanması halinde bu adaylık meselesiyle ilgili bir şey söylemiyor. Buradan anayasanın bu ikinci ya da üçüncü kez adaylık meselesini sadece parlamentonun kendi kendisini feshi durumunda gerçekleşebileceğini anlıyoruz. Şimdi öyle olursa yeni bir tartışma çıkar. Yani Recep Tayyip Erdoğan parlamentoyu feshedip hadi ben şu tarihte erken seçimi götürüyorum derse adaylığı meselesi tartışmalı duruma girer diye görüşlerde var. Şimdi